Herkese merhaba. Japonya, Ukrayna'daki çatışmaya karışan Rus yetkililere yönelik kişisel yaptırımları genişletti. Bu konuda, Bant yazıyor, Ru, Japonya Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesine referansla. yüzde yüz Japonların kendileri düşünmeyeceklerdi, Amerika öğretti ve fırlattı. Yayının belirttiği gibi, ek kişisel yaptırımlar Rusya Başbakan Yardımcısı Andrei Belousov ve Dimitri Ciherinisenko'nun yani sıra Çocuk Hakları Komiseri Maria Lvova, Belova, Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Mihail Mizintseva, Adalet Bakanı Konstantin Cuvuichenko ve filozof Alexander Dugin'in Merkez Seçim Komisyonu Başkanı Ella Pamfilova'nın başkanlığını da etkiledi. Japonya Bakanlar Kurulu varlıklarının dondurulmasını onayladı. Buna ek olarak, Japon makamları Rusya'ya tıbbi ürünler, aşılar, radyoaktif materyaller ve robotlar ihraç etmek için bir yasak oluşturdular. T A S S, Japonya Ekonomi, Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'nın mesajını gerekçe göstererek bunu yazıyor. Yasak altında ayrıca nükleer tesisler, doğal gaz ve petrol araştırmaları için ekipman da vardı. Parmak izi tozu ve göz yaşartıcı gaz da dahil olmak üzere çeşitli kimyasallar. Listede taşınabilir jeneratörler, patlayıcı tespit cihazları ve lazer kaynak makineleri yer alıyor. Toplamda, yeni listede seksenden fazla ihracat yasaklı ürün bulunmaktadır. Önlemler üç Şubat'ta yürürlüğe girecek. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.